Türkiye Basketbol Federasyonu ikinci Lig'de yer alan İlkler Şehri Uşak, sekizinci haftasında evinde ağırladığı Konya Büyükşehir Belediyespor takımını yetmiş üç altmış skorla yenerek galibiyet serisine devam etti.
F M Beton katkılarıyla spor haberleri.
Karşılaşma saat on beşte Uşak Üniversitesi Spor Salonu'nda oynandı. Taraftarlar karşılaşmaya yoğun ilgi gösterdi. Karşılaşma sonrası İlkler Şehri Uşak Antrenörü Ali Görkem Kaymak, yardımcı antrenörlerinden Mehmet Ergin ve Abdullah Yiğit Demirci yeni yıldan sonra çıktıkları ilk maçın ve galibiyet serisine devam etmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.